Derviş Mustafa'yı revani füruş kim? Ruhu revanı şad ola ehli vefa imiş. Revani satıcısı Derviş Mustafa'nın akıp giden ruhu şad olsun, vefa ehliymiş. Aşırı Muharrem'inde 1206'nın tevhid içinde göçtü nasıl can feda imiş. Tevhid içinde nasıl can verilir görmek isteyen Derviş Mustafa'ya baksın diyor şair adeta. O gerçi müstaid idi aşkla yanmaya, Mersiye Han tekyede ateş neva imiş. Yanık sesli Mersiye Han Derviş Mustafa aşkla yanmaya kabiliyetliymiş. Defn oldu gitti gözlerinin kanı dinmedi. El hak muhibbi ali Rasuli huda imiş. Hakikaten Allah Resulü'nün ailesinin aşığıymış ki defnedilirken gözlerinden kanlar boşalmış. Ben pertev kuru davayı dinlemem. Aşık demek de işte bu zata seza imiş. Ben pertev öyle kuru kuruya dava diyenleri dinlemem. İşte aşık dediğin